Merhabalar, bu videoda size Muğla Büyükşehir Belediyesi eğitim desteğinden bahsedeceğim. Muğla Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencilere vereceği desteği arttırarak devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz yıl verdiği desteği bu yıl yüzde yetmiş arttırarak üniversite öğrencilerine vereceği desteği dört bin seksen Türk Lirasına yükseltti. Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencilere verilecek olan eğitim desteği başvuruları otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Eğitim desteğinden faydalanmak isteyenler Büyükşehir Belediyesi'nin dört yüz kırk dört kırk sekiz sıfır bir numaralı çağrı merkezinden Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na başvuruda bulunabilecekler. Bu bursa başvuracak olan tüm adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.